Herkese merhaba. Ben Yabancılar Vize Danışmanlık'tan Hakan. Göç İdaresi ile ilgili ilk ikamet izni başvurularına giden yabancılardan İstanbul Göç İdaresi artık tapu fotokopisi, tapu devam belgesi ve numarataj istemeye başladı. Önemli bir duyuru arkadaşlar. İlk başvuruya giden yabancılardan kira kontratı varsa dosyalarında tapu belgesi istiyorlar artık. 2018'de de istemişlerdi. Hatırlayanlar bilir. Şimdi yabancılar ne yapacak? İlk ikamet izni başvurusuna giden yabancılar noter onaylı kira kontratının yanında şöyle tapu fotokopisi götürecek. Tapu devam belgesi götürecek ve de numarataj götürecek. Bu üç belge kira kontratının altında isteniyor. Kimlerden isteniyor? İlk başvuru yapan adres kaydına kayıt olmayan yabancılardan bunlar isteniyor. Şöyle örnek vereyim. Özbekistan'dan geldiniz, Kazakistan'dan geldiniz ya da çıkış giriş yaptınız, Türkmensiniz. Gelip ikamet iznine ilk başvuru yaptığınızda doğal olarak çoğunun adres kaydı yok. Adres kaydı olmadığı için ne koyuluyor dosyaya? Noter onaylı kira kontratı koyuluyor. Ama artık İstanbul Göç İdaresi kira kontratını kabul etmiyor. Kira kontratının yanında bu üç belgeyi de istiyor. Bu uygulama 1 Kasım'da başladı. Yani dün ikamet izni randevusuna giden yabancılardan istediler. Bugün de herkesten istemişler. Bu neden oluyor? Sahte kira kontratının, sahte adresin önüne geçebilmek için yabancılardan bunlar isteniyor. Eğer kirada oturuyorsanız ev sahibinden bunları isteyebilirsiniz. Ev sahibi yardımcı olmazsa bizden de bilgi alabilirsiniz. Bizi arayabilirsiniz. Yani Türkiye'de olanlar bilir. 2018'de de bütün yabancılardan istediler. Uzatmaya giden, ilk başvuruya giden hepsinden istediler. Ama bu sefer kimlerden isteniyor? İlk başvuruya giden, ilk ikamet izni başvurusu yapan yabancılardan isteniyor. Şöyle örnek vereyim. Daha önceden ikamet izni aldınız, adres kaydına kayıtlısınız ama yurt dışına gidip geldiniz. Tekrar ilk başvuru yaptınız. Adrese kayıtlısınız. Adres kayıt belgesini götürün. Yani yerleşim yeri belgesi alıp götürün. Kira kontratı vermeyin. Kira kontratı verirseniz her kira kontratı verenlerden bu üç belge isteniyor. Tapu, tapu devam belgesi ve de numarataj. Numarataj nedir? Adres tespiti için belediyeden alınır. Ulusal adrese kayıtlı mı verdiğiniz kira kontratı? Artık bunların hepsinin kontrolü yapılacak. Verdiğiniz kira kontratıyla belediyedeki adres birbirine uyuyor mu? Ev sahibi doğru mu? Bunların hepsine bakılıyor. Bu videoyu paylaşalım arkadaşlar.
Kira kontratıyla randevuya giden, evraklarını veren yabancılar diğer arkadaşlara da duyursun. Artık bu üç belge isteniyor. Videoyu paylaşarak da bize destek olabilirsiniz. Aklınıza takılan sorular varsa yorum yapabilir, bizi arayabilir ya da ofisimize gelebilirsiniz. Herkese elimizden geldiği kadar yardımcı olacağız. Herkese iyi günler, sağlıklı günler dilerim.